Pehlivanları çok acele meydana.
Evet, Göl Marmara Meclis Üyemiz Sayın Ayşe Barutçu pehlivanlarımızın madalyalarını takdim ediyorlar.
Evet, yarı final başladı. Yarı finalde iki tane Akhisarlı, hadi bakalım. Biri Seçiklili, biri Akhisarlı Feyzullah. Hadi bakalım Feyzullah. Akhisar Seçikli köyündekini yenebileceğim bakalım.
Evet, Meclis Üyemiz Sayın Ayşe Barutçu'ya teşekkür ediyor. Pehlivanlarımızın başarılarının devamını diliyoruz.
Evet, küçük orta büyük boy pehlivanları son çağrı. Küçük orta büyük boylar. Evet saygıdeğer misafirler, değerli konuklar.
Ha, burada da, bur, burada da madalya töreni var.
Deste küçük, deste orta, deste büyük. Küçük orta küçük ve küçük orta büyük boyda final müsabakaları.
Hayat boyu pehlivanları hazırlansınlar madalyalarını almak üzere.
Evet, deste
Sağlık görevlisi.
deste küçük boyda final. Sakarya Karapürçek Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Murat Çoruhlu adına güreş yapıyor. Ferhat Duman, Sakarya Karapürçek. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız, aynı zamanda güreş düzenleyen Kentler Birliği Başkanımız Sayın Ahmet Akın adına güreş yapıyor. Bugün burada Özyiğin Ticaret'in sahibi Vanlı Gö- Sayın Muğdat Yegin adına güreş yapıyor.
Evet, Süleyman abim yaralandı biraz.
Efe Şahan, Balıkesir Susurluk final müsabakasını Muğla bölgesi hakemlerimizden Osman Dinçer hakem hocamız yönetecektir. Arz olunur. Deste orta boy final. Denizli Merkez Efendi Belediye Başkanımız Sayın Şeniz Doğan Hanımefendi'nin pehlivanı. Aynı zamanda Sarıgöl'de faaliyet gösteren Emek Ekmek Fabrikalarının sahibi Sarıgöl Yağlı Pehlivan Güreşleri ve Kula Yağlı Pehlivan Güreşleri güreş ağamız Sayın Halis Arslan adına güreş yapıyor. Mahmut Aksungur, Denizli. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız, aynı zamanda güreş düzenleyen Kentler Birliği Başkanımız Sayın Ahmet Akın adına güreş yapıyor.
Evet, sağlıklığa gidiyor. Tamamdır.
Aynı zamanda Balıkesir Ayşe Bacılı Süleyman Bozdemir adına güreş yapıyor. Necip Bülbül, Balıkesir Balıklı final müsabakasını Muğla bölgesi hakemlerimizden Fazıl Karagöz hakem hocamız yönetecektir. Arz olunur. Deste büyük boy final. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın adına güreş yapıyor. Bugün burada Akçeşme Muhtarımız Sayın Üzeyir Çakır adına güreş yapıyor. iki bin yirmi dört yılı tarihi Kırkpınar güreşlerinde
Hadi Feyzullah. Feyzullah'ın güreşte bir şey yoktu.
Deste orta boyda finalist oldu. Bir üst boya yükseldi.
Yarı finale mi atladı?
Aslı Nesli Akhisar Selçuklu.
Tam görünmüyor.
Abdullah Başar, Akhisar Selçuklu.
Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın adına güreş yapıyor. Bugün burada Göl Marmara'da faaliyet gösteren Özyeğin Ticaretin sahibi Vanlı Mudat Yasin adına güreş yapıyor. Mudat Yeğin adına güreş yapıyor.
Hadi Feyzullah.
Arda Ateş, Balıkesir Susurluk final müsabakasını Manisa bölgesi hakemlerimizden Akhisarlı Emre Deniz Hakem hocamız yönetecektir.
Neyse büyük ihtimal Feyzullah abim bu güreşi alacak ama hayırlısı bakalım.
Arz olunur. Küçük orta küçük boyda final. Muğla Seydikemer Belediye Başkanımız Sayın Bayram Önder Akdenizli adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Sarıgöl Güreşleri güreş ağamız. Sağlık görevlimiz çok aceler meydanda. Sağlık görevlilerimiz. Evet, sağlık görevlilerimiz.
Aha, sağlık görevlileri geliyor, hadi bakalım.
Muğla Seydikemer Belediye Başkanımız Sayın Bayram Önder Akdenizli'nin pehlivanı.
Arıza var şimdi. Bu güreş iptal, buna bakalım.
Aynı zamanda Sarıgöl Yağlı Pehlivan Güreşleri güreş ağamız. Kula Yağlı Pehlivan Güreşleri güreş ağamız. Emek Ekmek Fabrikalarının pehlivanı Sayın Halis Arslan adına güreş yapıyor. Selman Özdemir, Muğla Seydikemer. Manyas Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Duru adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Manyas Koordinatörümüz Hakan Özel adına güreş yapıyor. Hakan Temel, Balıkesir Manyas. Final müsabakasını İzmir bölgesi hakemlerimizden Ersin Köklü hakem hocamız yönetecektir. Arz olunur.
Daha kötü sakatlanırsın. Belki sanki alınca.
Bunu alsan ötekini alamazsın sakat. Hadi belki bu adamı aldın final. Ötekini ne yapacaksın?
Evet. Küçük orta büyük boy güreşlerinde final. Denizli Pamukkale Belediye Başkanımız Sayın Ali Rıza Ertemur adına güreş yapıyor.
Bu güreşte büyük ihtimal Feyzullah abim galip gelecek. Öyle ilan edecekler. Buna devam edelim.
Aynı zamanda Salihlili iş adamı Ahmet Özdemir adına güreş yapıyor. Eren Özdemir, Manisa Salihli Beylikli Köyü.
Ne oldu?
Antalya Konyaaltı Belediye Başkanımız Sayın Cem Kotan adına güreş yapıyor.
Bilen yok daha.
Aynı zamanda
Tamam. Feyzullah abim galip.
güreşlerimizin tertip komite başkanı Göl Marmara Belediye Başkanımız Sayın Cem Aykan adına güreş yapıyor. Murat Özkaplan, Kocaeli Karamürsel final müsabakasını İzmir bölgesi hakem hocalarımızdan Hüseyin Karaman hakem hocamız yönetecektir.
Hoca kaç bakalım buradan.
Arz olunur.
Hoca kaç bakalım buradan. Şunu çekelim. Feyzullah abim galip. Feyzullah dedim galip olur.
Pehlivan
Pehlivan, şarkı oldun, türkü oldun kavalında sazında, pehlivanlık senin alın yazında, kaderimin baharında yazında.
Güreşen adam her şeye çok saygılı.
Korkma pehlivanım, korkma, meydan şen olsun.
En fakir.
Bu senin ata sporun, yüreğin çatal olsun.
Hayvandan başka
Allah Allah, illallah, Muhammedun Resulullah. Yiğit Türk aslanlarına, finale kalan pehlivanlara alkışlarla diyelim maşallah.
Aha o da gidiyor. Az zorlasan tamam gitti.
Allah derman versin.
Bravo lan.
Evet, ayak boyunda madalya töreni üçüncü.
Uzatma gerek yok dedi.
İstanbul'da faaliyet gösteren Mia İnşaatlar sahibi Sayın
Şimdi çörek şimdi olacak.
Ha.
Çörek şu andan sonra olacak.
Hidayet Yaşar'ın pehlivanı Mahmut Münir Gökçe Tokat üçüncü. Yine üçüncü.
İstanbul şimdi kokulu
Göl Marmara'da yarı final.
Turgutlu Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün pehlivanı Ekrem Kaygısız üçüncü.
Bitti. Şimdi finalde görüşürüz.
Evet, baş pehlivanlık güreşlerinde Enes Doğan ile Emre Erkal arasında geçen müsabakada Enes Doğan galip.
Enes Doğan'dan Feyzullah kapışacak.
İkinci
Hadi bakalım.
Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın'ın pehlivanı Yıldırım Al, Manisa Kırkağaç ikinci.
Şöyle madalya törenini de çekelim.
Birinci Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız, aynı zamanda Güreş Düzenleyen Kentler Birliği Başkanımız Sayın Ahmet Akın'ın pehlivanı Sualp Yılmaz birinci.
Bravo lan Suat.
Pehlivanlarımızın madalyalarını takdim etmek üzere Göl Marmara Belediye Başkan Yardımcımız Sayın
Abi da mı kolacı da?
Şen Şencan Yeşilköy ve yine Belediye Meclis Üyemiz Sayın Atalay Arpacı'yı er meydana davetimi arz ediyorum.
Süleyman'ın kardeşi o. Zehir gibi yalnız o.
Evet, Belediye Meclis Üyemiz ve değerli Belediye Başkan Yardımcımız pehlivanlarımızın madalyalarını takdim ettiler.
Evet, bu, bu kadar yeterli. Finalde görüşürüz.